Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yüz altmış beş bin T L'ye bir tane e, Volkswagen Transporter alacağız. Şimdi abiye söyledik, arabasını buraya kadar getirdi sağ olsun, bizim işlerimiz olduğu için. Arkadaşlar e, karavan işine giriyorum. Yakında onun da bir test sürüş videosu gelecek. E, bekleyin, bekleyin. Sipariş üzerine karavanlar, tasarım karavanlar, her türlü karavan yapacağız. Bu araç yüz altmış beş bin liraya üç yüz yirmi üç binde camsız ama ekstra olarak camlar olan bir araç. Aracı şöyle bir inceleyeceğiz. Bakalım boyası, kaportası nasıl, ondan sonra e, beğenirsek eğer araba, arabayı alacağız. Şimdi kardeşim var burada. E, babası video ile ilgili hani ben bilmem falan filan dedi. O yüzden oğlu benimle birlikte bana eşlik. Kardeşim hoş geldin. E, şimdi aracı bir öncelikle bir inceleyelim. Hani neresinde ne var ne yok. Önce bir araca bakalım, ondan sonra e, aracı alıp almayacağımıza karar vereceğiz. Kardeşim hani aracın neyi de nerede neyi var hepsini söyleyeceğim.
Tabii.
Kusura bakma.
Yok, sıkıntı yok.
Şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi ön taraftan bakacak olursak aracın e, motor kaputunda boyalarına bakmadan önce şöyle bir önce dıştan bakacağım, sonra boyasına bakacağım. Kaputunda ufak tefek böyle boya atıkları var. Herhalde bir yoldan geçerken üstüne boya atmış. Burada da hem boya atıkları var hem de üstüne boya atılmış. Yani e, aldığımız zaman görüyorsun ki buradaki tamponu boyatacağız kardeşim. E, panjuru da boyatacağız. Alt tarafa geldiğimizde şöyle yamuk bir panjur var. E, ama şu tarafında şöyle burada da bir kırık var. E, onların hepsi tamir olacak. Hani bunların hepsini söylüyorum. Yani önce bir tanıtayım diye şey yapıyorum.
Sıkıntı yok.
E, şimdi yan taraftan devam edelim. Yan tarafa geldiğimizde ayna kapağımız kırık ama lastiklerimiz, aracın lastikleri yeni arkadaşlar. Yani bu lastikler bile sadece e, yedi sekiz bin lira vardır. Çok dişli güzel bir lastikleri var. Jantları çelik, orijinal çelik arkadaşlar. Ufak tefek tamir gerektiren işler ama biz bu aracı dediğim gibi karavan malzemelerini taşımak için alacağımız için yani e, pek fazla öyle ufak tefeğe takılmadan motoru iyi ise, süspansiyonu, e, frenleri falan iyi ise aracı almayı planlıyoruz ama bakalım sonrasında devam edelim. Şöyle kapıların boyası atmış. Kapılarda herhangi bir sorun yok gibi. Örttüğümüz zaman arka tarafta yanında ses geliyor. Arka kapağımız, arka kapak biraz zor açılıyor.
Şurasında bir eğiklik var çünkü.
Nerede?
Ee, şurada. Biraz da
Tamam. Ya ben buradaki eğikliği bilmiyordum ama yani. Şöyle getiriyor arkadaşlar, arka tarafında arabanın herhangi bir tutma şeyi yok yani. Görüyorsunuz, salıyorum. Ha, tuttu. Ama herhangi bir tırnakla bir tutma yok yani.
Ağır can.
Öyle söyleyeyim. Ee, buradaki işte görüyorsunuz fitiller öyle. Ha, tut kardeşim sen öyle. Fitiller falan idare eder boyutta. Değiştirmeye pek gerek yok. Ya sanayide kullanmış. Bu kardeşim de sanayide, hani babası sanayici olduğu için sanayide kullanmış. Arabada ufak tefek tabii ki de pislikler var. Arabayı yıkatmadan getirmişler. Yıkayınca elbet ekstra daha şeyler çıkacaktır. Ona göre bir fiyatta pazarlık yapacağız. Öyle söyleyeyim. Şimdi içeride koltukların kılıfları e, biraz deforme olmuş ama koltuklar iyi. E, Bu araç beş kişilik, arka tarafı da, arka tarafında koltuklar yok. Ee, arka tarafında koltuklar olmaması bizim için daha iyi. Biz bu koltukları yeri geldiğinde sökeceğiz. İşte karavanla ilgili malzemeleri taşıyıp sonra yerlerine takacağız. Ee, içeriye sonra geçelim. Şimdi dış tasarımdan devam edelim. Bazı yerlerde vuruklar var. O vuruklar da eziklerde şey, şu, pasa neden olmuş. Şimdi kapıyı bir kapatayım kardeşim. Tamam, neyse. Şimdi arka tarafa doğru geçelim. Arka taraftan devam edecek olursak arka tarafta böyle e, arabayla bir uyumsuz bir difüzör var arkadaşlar. E, kusura bakma ama.
Yok.
E, bu difüzörü biz aldığımız zaman sökeceğiz. E, burayı böyle boyattırırız. Burada boya atıkları var. Şöyle az daha yaklaşıp bakarsan e, burada boya atıkları var. Aracın arka tarafında da e, bu stoplar böyle ufak bir işlem görmesi gerekiyor. Temizlenmesi gerekiyor. Buradaki parça kırılmış. Şu parça değişip üstüne de bir kapak gelmesi lazım. Bize ufak tefek masrafları olacak tabii ki de arabanın. Bagajı bir açalım. Kapakta arkadaşlar şöyle ufak tefek ezikler de var. Onlara boyaya bakarken göstereceğim. Şimdi açtığımız zaman arabanın içi yani standart sanayide kullanılmış bir araba. Boyalar atmış. Onlar benim için bir sorun değil. Buradaki suntalar kırılmış. Görürsünüz. <laughs> Tabii. Ee, bakıyorum. Herhangi bir problem yok. Boyasına bakmadım. Boyasına bakarken bu detaylara gireceğim. Arkadaşlar şu arka taraftan boyasına bir bakalım hele. Neredeydi makine? Ufak bir makine var. Siz de böyle bir makine alabilirsiniz. Bu ekspertize sokmadan önce adam hani bakıyorsunuz. Araba işte boyanmadık yer dediğinde boya çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Böyle şeyleri en minimuma indirmek için ben şöyle küçük bir parça malzemem var. Bununla bakıyorum. Dediği gibi çıkarsa ekspertize sokuyorum. Sanayiye gösteriyorum falan filan işte. Şimdi başlayalım. Tavanda boya yok tabii kardeşim.
Yok.
Tamamdır. Tavandan önce bir sıfırlayayım. Bir dakika. Tavanda sıfır nokta on bir gösteriyor arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım. Tamam. Arkadaşlar aracın e, bagaj kapağında boya yok. Bakalım şu arkadaki direklerde bir şey var mı? Şöyle şuralara bakalım. Şöyle gel. Gel kardeşim şöyle. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Bir dakika. Şöyle ölçtüğümüz zaman bakın sıfır nokta iki milim e, bir boya var gösteriyor. Bu değerler sekiz dokuza çıktığı zaman bilin ki araç boyalı. Şöyle şuraya geliyorum. Burada da bakın sıfır nokta dört. Aracın bu kısmında boya yok yani. Bir de şu tarafa bakayım. Burada da yok.
Bakalım bir kapatalım. Ya bize ekstra e, bir e, bizi ekstra masraftan kurtardı. Buradaki süspansiyonlarda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi yan taraftan devam edelim. Burada da boya yoktu. Aynen. Burada da yok. Çamurlukta boya var mı?
Yok. Yok.
Yok.
Diyebilirim.
Arkadaşlar şu bölgede şöyle göstereyim. Şu bölgede ufak bir boya işlemi var. Ufak boya işlemi var kardeşim, sen bilmiyorsun sanırım. Ee, bakın şuralarda değerler sıfır nokta on dokuz çıkarken burada sıfır nokta yirmi bir. <laughs> O bölgede ufak bir boya var. Amına koyayım, boya yok mu lan burada?
Oğlum bilmiyordum ben.
Dur. Heh. Arkadaşlar az önce ya buradaki pislikten dolayı e, biraz fazla gözüktü ama temizledikten baktıktan sonra bakın buradaki değerler de aynı çıkıyor. Burada da boya yok. Kapıya gelelim. Arkadaşlar şurada bir deformasyon var zaten gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir deformasyon var. Burada da zaten boya var. Bunu biliyordum zaten.
Yani iki, iki bin dört model bir araba yani.
Heh. Yani iki bin dört model bu arabada böyle ufak tefek şeylere takılmıyorum da ya burada boya var. Buradan devam edelim. Boya yok. Yok, bunlar da yok. Arkadaşlar bu kısımda da boya yok. Gelin ön tarafa bir kaputa bakalım. Ön çamurluğa bakmayı unuttuk. Burada da yok.
Arabada hata yok ya.
Tamam, burada da boya yok. Şimdi ön tarafta tampon kesinlikle zaten boyanacak. Kapıda bir bakayım.
Burada da.
Bu tarafta da boya yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlar aracın her tarafına baktık. Aracın herhangi bir yerinde boya yok. Sadece bir kapısında alt tarafında az bir şey macunla boya var. O da olabilir. iki bin dört model bir araba. Kardeşimin dediği gibi de. Kullanılan bir araba olduğu için de böyle ufak tefek şeyler olacaktır. Şimdi arabanın kaputunu kaldırıp bir motoruna bakalım. Ondan sonra da bir sürücü çıkarız. Motoru kardeşim, arabayı çalış, kaputu açar mısın? Heh. Bunun şeyi neredeydi? Tutacağı.
Şurada olması lazım. Tutacak da mı yok?
Tutacak olması lazım ama.
Yok. Arabanın tutacağı yok. Neyse. Ee, biz devam edelim ama tutacak yok. Bakıyorum buralarda ya herhangi bir sıkıntı yok. Araba gerçekten güzel gözüküyor. Aküsü de yeni sanırım.
Yeni.
Aküsü yeni arkadaşlar. O bize avantaj. Ee, şimdi arabada şöyle bakıyorum. Ufaktan bir yağ kaçağı olmuş gibi. Ama ne kadar şey bilmiyorum. Şöyle
Bu da artık expertize göre.
bir çalıştırsan arabayı kardeşim.
Evet, tut şeyi, kapat.
Bir dakika lan. Heh. Arabayı bir çalıştırsın arkadaşlar. Bakalım motoru nasıl? Üstümüze yağ atacak mı? Dur hatta önce kapatalım, sonra çalıştırınca açarız. Oo. Üstüne geçsene. Arkadaşlar araba üç yüz yirmi üç binde ama gördüğünüz gibi elimi tuttum, bakın hiçbir şekilde yağ kaçağı yok. Arabanın motoru gayet iyi. Yani hiç beklemedim. Ben bu kadar beklemiyordum ama arabanın motoru gerçekten iyiymiş. Ee, yani şu anda gördüğümüz kadarıyla bize söylenenden ekstra olarak bir şey çıkmadı. Sadece arka kapının orada ufak bir şey çıktı. Orayı da hep neyse abiyle konuşur hallederiz. Şimdi arabanın lastikleri iyi. Arkadaşlar e, araçta denilenden ekstra olarak bir şey çıkmadı. Araç gerçekten iki bin dört model bir arabaya göre boyasız, hatasız bir araba bulmak çok zor. Bu aracın da hatası nazar boncuğu diyelim. E, sadece kapısında ufak bir boya var. O da olsun. Motoru falan beklediğimden daha iyiymiş. Hava filtreleri falan, bakımları falan düzenli olarak yapıyor.
Motor bakımları düzenli olarak yapılıyor.
Heh, tamamdır. E, zaten o arkadaşlar motor kendini belli etti. Bizi ekstra olarak maliyet olarak işte camlar temizlenecek, işte tampon boyanacak, işte karlık değişecek, arka difüzör sökülecek, ayna kapağı falan değişecek.
Ufak.
Böyle ufak tefek dokunuş olan yerlerde, yani birisi mesela ezildiği yerde, tıklandığı yerde oralar çürümüş. Bir de onların böyle dışarıdan ufaktan pastayla halledilmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar dış çekimiyle ilgili, yani dışıyla ilgili olan e, benim kafama takılan bir sorun yok. Şimdi gelin bir içeriye bakalım. İçeriden sonra da bir ufaktan bir sürüş yapalım. Sonrasında arayı, arabayı alacağız mı almayacağız mı kararlaştıralım. Gelin şimdi içeriden devam edelim. Arkadaşlar şimdi kapılarda açılma kapanma konusunda herhangi bir sorun yok. Ee, burasını bantlamı, bantlayarak düzeltmişler. Bir o yani. <laughs> Arkadaşlar arabanın içi de pis. Ee, anahtarlar üzerinde.
Elektrikli ayna çalışıyor bu tarafta.
Evet.
on iki cam otomatiği güzel bir şekilde çalışıyor. Onu da göstereyim. Bakın. Gayet güzel. Ee, burada arabanın sigortaları falan var da sigortadan bir sıkıntı yaşıyor mu kardeşim? Hani
Sigortadan daha geçen gün e, şey yapıldı. Hiçbir sıkıntısı yok.
tamamdır. Hani ekstra sigortalar görünce dedim acaba bir sıkıntısı mı var? Ee, burada şeyler, far ayarları bu sol tarafta. Burada olmasındansa burada olmasını ben daha çok seviyorum. Ee, tamamen kişisel bir tercih. Arkadaşlar direksiyonda ufak tefek bir deformasyonlar var. Direksiyon arabanın bu arada büyükmüş. Ee, abimiz arabayı aktif olarak kullandığı için yani e, bu şekilde gelip beğenmeyen olmuş, işte fiyatı fazla bulan olmuş, olmuş, olmuş. O yüzden abi arabayı temizlemeden getirdi. Bakın malzemeleri, faturaları falan da burada. Ee, bize arabanın göğsünde herhangi bir çalışmayan aksam yok değil mi?
Her şey çalışıyor.
Tamamdır. Ee, bir vites topuzun buradaki derisi değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu biraz deform olmuş. Ee, yoksa herhangi bir şey yok. El freni çalışıyor. <coughs> Viteslere bakalım. Vitesler gayet güzel bir şekilde geçiyor. Bunu sürerken de değineceğim buna. Arabada ekstra olarak anlatabileceğim şey yok. Burada küllüğümüz var. Abimiz arabada sigara içiyor. Evet, sigarayı arabada gayet rahat bir şekilde içiyor. Bunlar boş. Ee, torpidomuz çalışıyor. Ya iki bin dört model bu araba. Ben bu arabadan muazzam bir performans istemiyorum. Yani bu fiyata alınabilecek güzel arabalardan bir tanesi bu. Ee, koltuğumun, şu oturduğum koltuğun sol tarafı biraz ezilmiş. O da araba yüksek olduğu için inerken binerken yan tarafın ezilmesine sebep oluyor. O da olacak, yapacak bir şey yok. Bir döşemeciye gider yani araba. Ee, tavanda yani buralarda değinilecek bir şey de yok yani. Burada bir gözlüklük var.
E, o ışıklar yeni takıldı.
Işıklar <laughs> çalışıyor. Ha. Işıklar çalışıyor. Ha. Öyle mi?
Evet.
Işıklar çalışıyor. Arka tarafa doğru da bir geç, arka tarafı da şöyle bir çekelim. İşte arka tarafta hangi bir arabanın? Ee, bu arabanın arka tarafındaki camlar sonradan ilave edilme. Ee, normalde camsız. O yüzden arka taraftaki yolcuya da pek önem verilmemiş. Gövde renginde sadece demir. Burada sadece işte arka bagajda olduğu gibi suntalar var. Ufak tefek bir delikler var. Arabanın koltukları yani bu fiyata bu kadar olur. Bunu kabullenerek alıyoruz. Alacağız daha doğrusu. Bakalım fiyatla anlaşabilecek. Bazı bize masrafları çıkacak. O yüzden ee, arabayla değinmem gereken arabada ufak tefek şeyler yapılmış. Ve bunlar benim için çok önemli. Ben zaten bu arabanın ön tarafını genel olarak kullanacağım. Arka tarafını yük taşımak için kullanacağım. Şimdi e, bir sürüşle devam edelim. Ondan sonra arkadaşlar bakalım konuşalım. Hadi gelin devam. Bu gelen ses direksiyondan değil. Etrafındaki bir şey sürtüyor. Banko. Arabanın çalışmasında falan da herhangi problem yok. Motorunda gördüğümüz gibi. Vites geçişleri şöyle.
Vites geçişleri iyi. bir ve ikide biraz sertlik var. O da tabii ki de araba soğuk olduğundan böyle şeyler olacaktır. Bakalım bir gidişi nasıl. Gidişi de gayet güzel. Yani e, güzel derken bu kilometredeki üç yüz yirmi üç binde bu araba. Ona göre gayet güzel bir gidişi var. Direksiyonu, direksiyon hidroliğinde falan da herhangi bir problem yok. Araba gerçekten güzelmiş yani, ben beğendim. Kardeşimle fiyatta da anlaşabilirsek inşallah. Bunlar da çalışıyor. Ya ufak tefek tabii ki de masraflar olacaktır bize. Önümdeki araba az bir açılsın, biraz basacağım şöyle hani nasıl araba bir görelim diye. Araba gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Frenleri falan da güzel. Ona da baktım. Ee, yani şu anda anlatmam gereken, yani bu araba tabii ki de sıfır bir araba gibi hatasız bir sıkıntısız bir şey olmayacak. Arkadaşlar karavana başlayacağız dedik. Karşıdan da karavan geliyor. Ee, onun videosu da yakında gelecek. Yalnız bu araç değil tabii ki de. Kendi aracımızın videosunu çekeceğiz. Ee, öncelikle yani şimdi bir ton malzeme taşınacak falan edilecek. O yüzden böyle bir arabaya da ihtiyacımız vardı. Direksiyon tabii ki de bir kaplama gerektiriyor arkadaşlar. Direksiyonda ufak tefek böyle e, bir derisinde deformeler var. Yani <laughs> ya bu arabada ya görüyorsunuz burada kapı tutma yeri falan bantla kaplanmış. Yani tabii ki de bize ufak tefek masraflar olacaktır ama araç böyle genel olarak baktığımızda güzel, motoru iyi. İşte direksiyonda bir sıkıntı yok, frende bir sıkıntı yok. Yani bu tarafta arkadaşlar yanlış yola girecektim neredeyse. Şimdi şöyle arabanın sadece debriyajı biraz yukarıdan kavruyor. Aşağı taraflarda falan böyle yarım debriyaja kalkayım falan gibi bir şey yok. Debriyajında bir sıkıntı yok değil mi kardeşim?
Yok abicim.
Debriyajında da bir sıkıntı yokmuş. Ee, yine de tabii expertiz falan bunu görünce kesin net bir şey söyleyecektir bize. Şu an altmışla gidiyoruz. Şöyle beş, altı. Ekspertize gitmeden önce fiyatla ilgili bir görüşme yaptıktan sonra ekspertize sokarız. Ee, oraları çekebilir miyiz bilmiyorum. Pek böyle kalabalık oluyor falan. O yüzden yani orada ses sıkıntı oluyor. Belki oralara geçmeden videoyu bitiririm. Süspansiyon olarak da şöyle bakalım. Arabanın süspansiyonları falan da güzel.
Ee, direksiyon biraz büyük yani. Sanki bir dolmuşun direksiyonu gibi, gerçekten büyük. Direksiyon ayarımız var mı? Direksiyon ayarımız sadece aşağı yukarı, ileri geri yok. Biraz daha şöyle yukarı aldığımda daha iyi oldu. Araba pis, keşke işte bir temizleyip de görseydik. Yani elbet yıkayınca ufak tefek şeyleri çıkacaktır. Ama aracı ben beğendim ya. Güzel. Buralar değişmesi gerekiyor falan filan işte. Onları halledeceğiz zaten. Şimdi gelin arkadaşlar dışarıdan devam edelim. Ee, dışarıdan devam etmeden önce de şu kanala bir abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ya bu seslerden bıktım ama e, arabanın sürüşünü de gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi arabayı beğendik. Yalnız araba yüz altmış bin, yüz altmış beş bin lira biraz çok. Şimdi abiyle konuşacağım. yüz altmış bin liraya ayarlayacağız. Ee, oğluyla konuştum. Pek fazla bir sıkıntı olmayacağını söyledi. yüz altmış bin liraya gayet güzel bir araba. Şimdi buradan expertize gidiyoruz. Oradan notere gideceğiz. Bu işlemler sırasında video çekmem imkansız. Yani ne ses tam güzel çıkıyor, ne oluyor, ne insanlarla uğraşması falan filan. O yüzden videom buraya kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala bu tarz içerikler gelecek. Karavanla ilgili videolar da gelecek. Sonra kendi araçlarımı test sürüşleri falan filan, arabalarla yaptığım çılgınca şeyler için de kanala bir göz atmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, araba sizce alınır mıydı? Mantıklı bir şey yaptık mı? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.